Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle dördüncü sınıf matematik kitabı sayfa kırk üç, kırk dört ve kırk beşi işleyeceğiz. Konumuz zihinden çıkartma işlemi. Kurtuluş İlkokulu'nun öğrencileri bir köy ilkokulunu kardeş okul olarak seçtiler. Kurtuluş İlkokulu'nun dört C sınıfındaki öğrenciler kantindeki yüz seksen kuruşun, kuruşun kalem, kalemin otuz tanesini satın aldılar. Bu kalemleri kardeş okula gönderdiler. Kantinde kaç tane kurşun kalem kaldığını zihinden nasıl bulabileceğinizi açıklayınız. yüz seksen eksi otuz eşittir yüz elli tane kurşun kalem kaldı. İkişer kişilik gruplar oluşturunuz. Grup üyelerinden biri iki basamaklı bir doğal sayı belirlesin. Diğer üye de ilk üyenin söylediği sayıdan küçük ve onun katı olan iki basamaklı bir doğal sayı belirlesin. seksen iki basamaklı bir sayı, elli ikinci grup. Üyeler belirlenen büyük sayı ile küçük sayının farkını zihinden bulsunlar. elli, elli onluk eksi beş onluk eşittir üç, otuz olur. Üyeler işlem sonuçlarını karşılaştırarak izledikleri yolların geçerliliğine karar versinler. İşlemi zihinden onluk tabanları kısa yoldan çıkararak kolay şekilde bulduk. Aşağıdaki problemleri zihinden çözünüz. Hasan Bey'in dört yüz seksen beş T L'si vardı. elli T L'ye kravat aldı. Hasan Bey'in geriye kaç Türk lirası kalmıştır? dört yüz seksen beş eksi elli eşittir dört yüz otuz beş. Burcu Hanım beş yüz altmış dokuz T L'ye manto, iki yüz T L'ye ayakkabı aldı. Mantonun fiyatı ayakkabının fiyatından kaç Türk lirası fazladır? beş yüz altmış dokuz eksi iki yüz eşittir üç yüz altmış dokuz lira fazladır. Bir gömlek atölyesinde bir haftada altı yüz otuz beş gömlek dikildi. Gömleklerin dört yüz tanesi mağazalara gönderildi. Bir haftada üretilen gömleklerden kaç tanesi atölyede kalmıştır? altı yüz otuz beş eksi dört yüz eşittir iki yüz otuz beş. Bir pastanede üç yüz yirmi dört tane poğaça üretildi. Poğaçalardan yetmiş tanesi sabah kahvaltısında tüketildi. Bu pastanede geriye kaç tane poğaça kalmıştır? üç yüz yirmi dört eksi yetmiş eşittir iki yüz elli dört. Yeliz'in kumbarasında iki yüz elli üç T L'si vardı. Yeliz kumbarasından aldığı seksen T L ile bir oyuncak aldı. Yeliz'in kumbarasında kaç Türk lirası kalmıştır? iki yüz elli üç eksi seksen eşittir yüz yetmiş üç. Bir markette dokuz yüz elli kutu süt vardı. Kutu sütlerden beş yüz tanesi satıldı. Bu markette geriye kaç kutu süt kalmıştır? dokuz yüz elli eksi beş yüz eşittir dört yüz elli.
Aşağıdaki işlemleri zihinden yapınız. yedi yüz altmış sekiz eksi otuz eşittir yedi yüz otuz sekiz. yedi, üç yüz altmış dokuz eksi kırk eşittir üç yüz yirmi dokuz. beş yüz yirmi yedi eksi yirmi eşittir beş yüz yedi. altı yüz elli üç eksi altmış eşittir beş yüz doksan üç. dört yüz yetmiş üç eksi yüz eşittir üç yüz yetmiş üç. sekiz yüz kırk yedi eksi üç yüz eşittir beş yüz kırk yedi. yedi yüz altı eksi beş yüz eşittir iki yüz altı. beş yüz on dokuz eksi iki yüz eşittir üç yüz on dokuz. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.